Merhabalar değerli misafirler, kanalıma hoş geldiniz. Bu video konumuz pavlonya çukur açma ve dikkat etmemiz gereken konular hususunda bilgi aktarımı olacak. Dikeceğimiz pavlonyalar eğer tüplüyse dilediğiniz zaman dikme şansına sahipsiniz. Çukurumuzu mümkün mertebe geniş ve derin şekilde açarsak kök yapısı daha rahat gelişeceği için faydalı olacaktır. Şimdi çukur açma. Değerli misafirler, açmış olduğumuz çukurun yüzeydeki ilk 20 santim toprağını ayrıyeten bir yerde biriktiriyoruz. Çünkü bu toprağımız güneş görmüş, içerisinde mikrobakterilerin olduğu ve azot yapısının yüksek olduğu bir topraktır. Bunu açtığımız çukurun dibine yerleştiriyoruz. Değerli misafirler, yüzey toprağını çukur dip kısmına yerleştirdikten sonra mümkünse yanmış çiftlik gübresi. Bu koyun gübresi de olabilir, inek gübresi de olabilir, fark etmez. Bundan aşağı yukarı alanımızın 3'te 1'i kadar çiftlik gübresi ilave ediyoruz. Önce Gübremizi döküyoruz bir miktar. Sonra diğer kısımdan çıkartmış olduğumuz toprağı atıyoruz. Bir miktar attıktan sonra bunu çukur içerisinde iyice homojenize vaziyete getiriyoruz. Toprak ve gübre karışım işlemimiz bittikten sonra pavlonyamızı alıyoruz. Dikim için evet, görüldüğü gibi gayet düzgün vaziyette. Dikkat edeceğimiz unsur kök boğazının yapmış olduğumuz çukur alanının en az 2 santim veya 2 parmak yukarıda kalması. Etrafına vermiş olacağımız su kök boğazını çürütmemesi için buna önemli dikkat ediyoruz. Evet, şu anda kök boğazı çukurun iç seviyesinden daha yukarıda kaldığı için hemen yan boşlukları dolduruyorum.
Evet, bu sırada hemen bir destek çubuğu yerleştirip fidanımızı bağlıyoruz. Geniş bir bez parçası kullanabilirseniz fidan bağlama ipinden daha iyi tutuyor. Çünkü bunun gövde kısmı bayağı nazik, yara yapıyor. O yüzden geniş bir kumaş parçası kullanabilirseniz bu çok daha iyi olacaktır. Bir miktar boşluk bırakıyoruz. Rüzgarda esneme yapabilecek. Bu şekilde tutturduk. Hemen akabinde diğer boşluklarımızı düzgün şekilde tamamlıyoruz, dolduruyoruz. Henüz işlemimiz bitmedi. Yapacağımız bir şey daha var. Şimdi ben bunu görsel olarak size göstereceğim. Yalnız sizin bunu fidan boyuna göre uzun tutmanız gerekiyor. Özellikle kış şartlarında Tepe donu, yani tepe noktada donma olduğu için orada kuruma ve çürüme söz konusu oluyor. Kışın bu etkiyi ortadan kaldırmak veya en aza indirmek için, hasarı en aza indirmek için bu dört kazığın üzerine bir tane bildiğimiz beyaz çuval, işte bu marketlerde veya işte nalburlarda falan satılan bildiğimiz beyaz çuval monte ediyoruz ve ona bir çatı örtü oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde yağmış olan kırağı ve dolu gibi bunu etkileyecek veya zedeleyecek dış ortamlardan gelecek zararlardan koruyoruz. Aynı zamanda fidanımız eğer küçükse, yani 15-20 santim veya 50 santim civarında fidanlar ise yazın özellikle sıcaklarda yine bu örtümüz kullanılabilir. 11 bir güneşini engelleyecek, kapatacak vaziyette eğer bu işlemi gerçekleştirirsek fidanımızın tutunma ve gelişme şansı daha yüksek olacaktır. Burası yaklaşık 36, 42,5, 43 dereceler, hatta 45 dereceleri zaman zaman bulabildik. Burada bu şekilde hava şartları bayağı yüksek ısı olarak. Sizin bölgenizde de yine benzer şekilde sıcaklık unsuru eğer fidanınızı etkileyecek vaziyetteyse muhakkak bu önlemi almanızı öneririm. Şimdi bunları ben görsel olarak çakıyorum. Bunun aynı zamanda bu çakmış olduğumuz sopaların bize ayrı bir faydası daha olacak. Onu da söyleyeyim. Eğer toprağınız sert, sıkışık bir topraksa zamanla yine aynı şekilde suyu gördüğünde yine sıkışma meydana gelecektir. Yani sürekli belki nemli tutarsanız sorun olmayabilir ama uzun zamanda bir su verecekseniz bu toprak tekrar sıkışma yapacaktır. Haznesine dökmüş olduğunuz su etraftaki kaymakla beraber biriken toprak kaymağıyla beraber aşağıya çok çabuk inmeyecektir. O zaman ne yapıyoruz? Bu kazıkları hafifçe esneterek boşluk oluşturuyoruz ve suyun buradan aşağıdaki köklere inmesini sağlıyoruz. Bu da ayrı bir avantaj oluşturuyor. Evet. Evet, son aşama olarak suyu yavaşça salıyoruz. Çünkü sert sulama, basınçlı su bir kaymak tabakası yaratacağı için çukurumuzun zemin kısmına kadar suyun inmesini engelleyebilir. O nedenle suyu yavaşça salarak Zemin kısma kadar suyun inmesini sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğumuz kubbe işlemi pavlonyamızın kök boğazını suyun içerisinde bırakmamış olacak. Buradaki dış deşarj seviyesini ben şimdi ona göre bir ayarlayacağım. Bu arada yangın soğutma çalışmalarımız devam ediyor. Tüm ülkeye geçmiş olsun. Cenab-ı Hak inşallah böyle yangın ve afetlerden ülkemizi korusun. Kötü insanların emellerinden bizi muhafaza etsin inşallah. Şimdi kök boğazı aşağı yukarı dengede. Hemen buradan bir tahliye açıyorum. Minikçe. Buradan suyumuz fazlası deşarj olacak ve kök boğazını fazla suyun içerisinde bırakmamış olacak. Evet. Değerli misafirler, bugünkü videomuz bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Cenab-ı Hakk'a emanet olunuz efendim.